Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Korsan Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız canlar. Önceki video başlamadan Yusuf Emircan'ım benim bu serinin devamı için kaç like istiyoruz?
Bu serinin devamı için ilk bölüme dört bin. Bundan sonraki de üç bin atarsanız çok mutlu olurum.
Aynen öyle canlar, ilk bölümün şerefine dört bin, sonraki bölümler için üç bin like atmayı unutmayın efendim. Lafı fazla atmayalım, hadi serimize geçiş yapalım artık. Şimdi canlar, ee, Vampir Craft'ı bitirdik. Bütün yapılacakları yaptığımız için artık serinin final bölümünü yapmanın bir anlamı olmadığı karar verdik ve oyunumda onda evet devam ediyoruz. Biz de finalini yaptık serinin. Şimdi Yusuf Emir, hatta canlar ben size paketi anlatayım. Bayağı macera dolu bir paket. Amacımız kendi gemimizi yapıp bu kıtaların en zengin korsan olmak. Amacımız bu olacak.
En komik zaten benim.
Şimdi hı, Yusuf Emir, şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
<laughs>
Bize gemi için gerekenleri ben işaretledim şu anda.
Hı.
Bize altın gerekiyor, demir gerekiyor, bir de bayağı bir ip gerekiyor.
Evet.
İp işi bende.
İnşallah bulursun.
İp işi bende. Sen madene in, altın falan bulmaya çalış. İp işi bende.
İnşallah kardeşim.
Hop tamam. İpek böceklerini hemen şuraları yerleştirelim.
Maden yok ki.
Oyunun sesi biraz fazla mı? Yok. Sen yapacaksın, kıracaksın. Ya da ben kendime güveniyorum dersen şurada minik bir ada var, oraya da gidebilirsin yani.
Oğlum o minik adada hiçbir şey yoktur ki büyük ihtimal.
Ben bilemem, ben soruyorum kardeş. Hop, kömürlerimizi alalım. Bakalım. Tamam. Bunlar ip yapmaya devam etsin. O zaman ben de şöyle yapayım. Başlangıç için minik bir gemi.
Yap bakalım.
Nerede benim çalışma masam? Burada zombi var diyor. Aa bu ne? Ne haber siyah tavuk? Ver bakalım. O ne? Bu bakır mı? Ne bu? Toplarım. Yani benim herhangi bir şikayetim yok.
Hocam kömür var mı ya? O kömür kömür. Şurada bir kömür görmüştüm ama.
Bende var kömür, vereyim istiyorsan.
Ver.
Emir verme la, verir misin de.
Ver. Aferin köle.
O ne? Tam vazgeçtim.
Ya böyle böyle adam olursun işte.
<laughs> Bayağı hızlı r'ye atarım. Bayağı hızlı r'ye atarım. Ünvanımdır yani.
Ünvanını R atmak mı?
Oo bir şey diyeyim mi? Bayağı ip çıktı ha. Bayağı da ip çıktı. Hop. Ee, nereden baksan sekiz tek ipimiz var.
İnşallah yarar. Bu ne?
Yeter ya. Ne oldu?
Galiba kırabiliyor muyum bunu?
Taşla kırarsın galiba ya. Bakır mı diyorsun?
Hayır, kıramıyormuşum.
Bu bakır. Bu ne?
Bakır değil, çok farklı bir bloktu da kıramadım ya.
He, beyaz renk.
Bilmiyorum ki ne renk, onu bile görmedim.
O kadar kömür verdik. Ne yaptı o kömürü? Aa burada mağara varmış.
Yedim.
Oğlum burada burada mağara varmış.
Demir. O mağara küçük değil miydi? Ya su buldum.
Bilmiyorum, işte zombi falan spawn olmuş.
Oğlum, bu...
Oğlum burada full yaratık dolu. Oğlum.
Oğlum burası bu kadarmış ki ya.
Gel gel. Ben burada bir yer buldum. Oraya bir girek bakak. Aa burada kömür var. Hop. Aa demir. Hop.
Oğlum maden dediğin orası olamaz.
Bura bura gel. Şuradan. Şura. Baksana gizli bölge gibi. Ama dikkat et, yaratık dolu içerisi. Evet. Onu nasıl becerdin ya?
Oğlum ne bileyim, bir anda su nasıl girdi buraya? Dur kapatacağım.
Tamam ben kapattım. Oo. Bir dakika birader. O ne lan, tabancası var.
Ne tabancası oğlum?
Tabancası var. Aa doğru, sen doku paketi yok. <laughs> Ben doku paketiyle oynuyorum da. Korsan doku paketi. Yani sağda atarım istersen. Ama Yusuf Emir, senin önce şey bulman lazım.
İstemiyorum.
Altın.
Usta demirim var altın ya.
Abi niye iki farklı modun copper'ı var? Minecraft'ta artık copper var zaten. Niye modların gene kendine ait copper'ları var? Ne kadar gereksizsiniz ya.
Olmaz. Ama olmaz ki.
Olur olur. Şimdi bunun kullanım alanı tamam. Bunun kullanım alanı aynı. Hiçbir fark yok. Oo, site yaparım. Şimdi Yusuf Emir, ben yukarı çıkıyorum. Sen altın bulmaya çalış.
Ya kardeşim altın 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 anladık da yani yok yani ne yapayım şimdi?
Ama bulacaksın.
İnşallah.
Ben buraya bir sandık yapıyorum. İçine bütün ip her şeyi koydum. Ben bir tane canlar önce minik bir gemi yapacağım. Small ship modunu indirmiş olmam lazım. Aynen. Bir tane bot yapalım şuradan. Ama normal Minecraft odunlarıyla. Gel bakalım. Ben olmadı apar topar bir gemiye giderim. Altın var mı diye bakarım. O yönden rahat olabilirsin yani. Minik bot yapalım. Yani hiç öyle aksiyona girişmeye gerek yok.
İnanılmaz rahatladım ya sayende, eyvallah.
Büyük gemilere gitmeyeceğim canlar. Hiç batık. Aa, batık da var. Hemen önümde batık var. Bir dakika, nerede? Şurada. Aynen. Bunda altın çıkma ihtimali var. Hop. Hadi altın çıksın be. Hadi be koçum. Hiçbir şey de göremiyorum.
Bak bir yere kadar aşağı iniyorum, elbet ki su geliyor bu arada aşağıda, o yüzden ona yapacak bir şeyim yok.
Burada bir sandık daha var. Ee, bot çıktı. Flaxseed, patates. İşe yaramaz. Sende bir şey var mı başkan? Elmas buldum, altın bulamadım.
Hiçbir şey yok. Olur öyle.
Ölme. Ölme. Hayır. Tamam.
Amatist buldum.
Ne yapacağız ametisti ya? Kardeş bana kayda değer şeylerle gel.
Bilmiyorum ama amatist buldum yani.
Orada da bir şey var. Oraya da gideceğiz canlar, bir dakika. Bu adalarda sandık vardı. Geçen bölümlerde şey sezonlarda Raft serisinde bunları görmüştük. Adada yaşamayacağız bu arada canlar. Gezgin olacağız zaten. Korsanız neticesinde. Şunda sandık vardı, ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben yanlış hatırlıyormuşum. Allah Allah. Ben niye o gemide sandık var diye hatırlıyorum?
Maden buldum. Bu ne? Madene bak.
Ne buldun?
Çok fazla yaratık var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum burayı bir görsen.
Ben şu an kendimi riske atıp bir tane gemiye gidiyorum.
Sandık var burada.
Aç onu.
Açamıyorum oğlum, Allah Allah. Çok dolu diyorum. Bayağı bu arada büyük maden buldum.
Nautilus kabuğu falan çıktı. Buradan bir şey vardır ya canlar.
Neymiş bu? Zinc ormuş bu.
Bakalım. Aa, spawner var aynen.
Zinc ore. Altın.
Kırdım. Tamam, kimse spawn olmamış içeride. Altın buldun mu?
Buldum.
Süpersin. Korsan yeter, bir tane lazım zaten.
Ne kadar buldum? Dört tane buldum.
Ben hemen dönüyorum canlar eve. Şimdi o ne? Burada niye çürük et var? Gene bir şeyler yaşanmış. Yaşansın anam, sıkıntı yok. Hop tamam. Şşt.
Aslında ben oraya gidebilsem çok iyi olacak. Oğlum o zırhlı adam kim ya? Bir tane zırhlı bir lavuk var orada.
<laughs> Hop sandığımı yaparım.
Zombi bey. Burada zombi spamlarım var. Bu ne?
Bu ne? Hazine sandığı. Hazine sandığına da gideriz değil mi? Beraber. İlk bölümden bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gideriz de oğlum, öleceğim dur. Yemek yok bu arada. Hiç bunu düşündün mü?
Bende var. Ben bayağı yemek topladım.
Ha iyi o zaman.
Bence eve gel. Yani evde bayağı güzel şeyler topladım ben.
Oğlum şu an eve gelemem. Şu an şu zırhı şu şeyi açsam kim vuruyor bana ya?
Onu bulamaz mısın o yaratığı?
Öleceğim.
İmkanı mı yok bulmanın?
Ya imkanı oğlum şu görsen diyorum sana. Yok imkanı yok.
Dur. Ben sana T P oluyorum. Bekle, nereymiş merak ettim.
Şuraya git ileri. Allah geldi.
Tamam bırak, ben öldüreceğim. Tamam. Ok atıyor. Orada bir şey parlıyor. Ne o? Aha tamam. Is
Bize bir şeyler.
O ne lan?
Bu ne oğlum?
Dur dur dur. Fena yaktı o beni. O beni fena yaktı.
Ve şurada ileride şey var. Sandık var, gördün mü onu?
Onu gördüm. Bir dakika, şunu öldürmemiz lazım bir dakika. Aa, birbiriyle savaşıyor. Oğlum bu çok sıkıntılı. Eh, bunu öldüremezsin Yusuf Emir. Başlangıçta öldüremezsin onu.
O sandık değilmiş.
Spawner mıymış?
Sandık sonra geldi bana vurdu.
Mimik o zaman o. Gel gel gel. Biz gemi yapalım. Zaten maden falan yapmayacağız. Gemi yapmamız lazım. Şimdi gemi için Yusuf Emir, bize odun lazım. Bu arada ben şu waypointleri canlı izninizle sileyim.
İnşallah bulursun.
Adadaki standart. Bu arada diyorum ki Yusuf Emir, bir korsan gibi.
Hmm.
Önce fakir başlayalım. Yani devasa bir gemi yapmanın bir anlamı yok çünkü malzememiz yok. Ya da çökebileceğimiz heh, güzel bloklar da yok.
Fakiriz zaten.
Yani ben gemimi atıyorum elmas bloktan bir ön taraf yapacağım bilmem ne. Onun için kademe kademe geliştirelim diyorum ben gemiyi. Ne dersin? Mantıklı mı?
Mantıklı da zaten oğlum bir şeyimiz yok ki.
O yüzden etraftan toplamamız gerekiyor odunları. Bakayım. Ee, iki stack odunum var. İki stack odunla ne yapılıyorsa onu yapacağız Hüseyin. Bunlar ne?
Boğulmuş vardı da mızraklı.
Oğlum bütün adayı mızrak etmişsin la, bu ne? Tamam, altınları alayım. Şimdi yapılacaklar canlar. Önce bu. Bunun için çit gerekiyor ama normal odun var mı hiç burada başka? Hmm, kullanmak da istemiyorum, yalan söylemek gibi olmasın ama. Yalan söyle...
Ben sana vereyim, bende biraz var.
Yok gerek yok ya. Versen hepsine hepsine evet evet.
Attım yirmi, hepsini vermem, biraz da bende kalsın.
Şey şunları kullan. Al. Gemi inşa edeceğim oğlum ben.
Ha, al o zaman.
Onun için istiyorum. Tamam. Gemimizin başını yaptım. Bize floater lazım canlar. Çünkü bu geminin yüzmesi için gereken bir blok.
Bende yemek yok.
Ben çok fazla yaptım la. Ha yemek al.
Şunu ısıtayım da.
Bu arada Hüseyin, zinkleri ısıtmana gerek yok. Bu teknoloji modu. Biz teknoloji modu kullanmayacağız. Bu zinkleri at. Gerek yok onlara.
Ha bileydim almazdım ya.
Gerek yok, gerek yok onlara. Şimdi gemimizi inşaatına başlıyoruz. Vatana millet hayırlı olsun. Şimdi şuradan geldik.
Ne güzel.
Buradan bağlantıyı birazdan koparacağım. Floater. Ee, kaç çarpı kaçlık olsun? Ben bu arada zemin hepsini canlar floater'la doldurmak istiyorum izninizle. Çünkü çok fazla yapmışım. Bak gene boğulmuş geliyor bak. Ne yapacaksın? Öldüreceğim beni. Ha?
Peki boğulmuş. Gerçekten boğulmuş mu?
Evet. Minecraft'ta zombi mesela suya düşsün, boğulmuşa dönüşüyor.
İşte bu oyun niye çalışıyor ya kardeşim ya bu oyun.
Tabii lan, ne sandın Minecraft.
Bu oyunu yapıyorlar ya.
Bak geminin boyutunu ben söyleyeyim, şu an minimal yapıyorum gene, haberin olsun da.
Aa hayvan kitap kitabı varmış bende.
Onu avlar için kullanabiliriz. Hani
Bakalım ne var? Grizzly Berry, Roadrunner, Bone Serpent, Yunus L P mi?
ayıp oluyor Ekrem abi.
Uuu. Nasıl Hüseyin geminin tabanı böyle. Önce tahta kalas bir gemi yapacağım.
Yani normal.
Ondan sonra ileride buna işte kısımlar ekleriz falan. Şimdi e, geminin şuradan canlar iki yerden temel bağlantısı olacak. Böyle gelecek. Çünkü geminin bir yerden şu aşağıya bağlanması gerekiyor. Yoksa üst taraf ayrı sayılıyor. Bir de bir merdiven. Merdiven yapsana Hüseyin sana zahmet olmazsa. Ama çubuktan merdiven.
Tabii efendim.
Hop. Yani başta gerek kaldı mı acaba? Gerek var evet. Ver bakalım merdivenimi.
Oğlum merdiven yapımını mı unuttum ben?
Dur ben yaparım. Aa! Ha, ortasına tahta koyuyorsun, doğru. Şeyden dolayı artık her ee, odunun kendi merdiveni var.
Lan bu ne?
Bebek zombi.
Arkandan al. At, yaptım.
Gerek kalmadı, ben hallettim. Hüseyin Emir arkana bak.
Şaka mı?
<laughs> Tamam. Tabi böyle mi? Değil. Bu gemiyi kontrol etmek için bir de bir güvertele. Şurayı şöyle canlar. Eh. Hüseyin Emir, sandıkları getir.
Heh.
Yolculuğa çıkıyoruz.
V S atıyorum.
At. Kalkanı çıkar. Assemble. Evet. Bir dakika. Hüseyin Emir. <laughs> Hemen ben bu gemiyi durdurayım.
Gitme.
Disassemble.
Gitme sana mut.
Sana muhtaç. Direkt bunları hepsi taşıyoruz gemiye, hadi. Dur ben gemiye sandıklar koyayım. Dört tane sandık. Her birinin bir amacı olsun.
Sandık sandık mandık mandık.
Şuraya iki sandık, buraya iki sandık. Yatak da lazım. Onu unutmayalım.
Ee, hemen hocam. Yatağımız yok. O yüzden ben şurada koyun vardı. Onu bir kırpayım.
Ya sandık düzeltmesi. Yo, ip var ya. Oğlum ya, ya ip var ya sandıklarda.
Seni kırpayım.
Sen direkt Yusuf Emir gemiye gel. Böyle envanter düzeni ben bölüm arkasında yaparım. Şimdi acilen yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Yanlarda var. Yanlarda var merdiven çıkmak için.
Rezillik oraya koydum ben. Niye çalışmıyor?
Çalışıyor da sen tutturamıyorsun.
Ben tuttururum hocam her şeyi.
Hop. Gemiye tarla yapmamız yok mu? Bir yere böyle istop ettiğimiz zaman şey yaparız.
Var. Ama onun için biraz daha yat olması lazım. Hatta yattan daha büyük.
Bu arada çok büyük bir gemi yapmak istiyorum.
Düşünebileceğiz en büyük gemiyi yapacağız.
Bunu da kıralım. Tamam.
Yeter ki bu videoya like, yorum, abone, paylaş.
Aynen.
Her şeyi yap kardeşim. Buradan öpüyorum.
Hazır mısın? Bu arada Hüseyin Emir, sana soruyorum.
Heh.
Gemiye motor yapalım mı?
Yalnız
Şöyle söyleyeyim. Canlar biraz mikrofonda ses olabilir. Oynam...
o kadar para benim arabamın mazotuna yetecek mi?
Kralına yeter, sen rahat ol. Bak şimdi. Sana o zaman bir de Hüseyin bir motor yapalım. Bunun için altı tane taşı ısıtmamız gerekiyor. O yüzden iki fırın kullanacağım.
Aa, altı taş çok fazla hocam.
<laughs> Hop. Ee, şundan altı tane, bundan da altı tane ısıtalım. Bu ne? Aha. Yusuf Emir. Bak oyunun sesi açık mı sende? Alo Yusuf Emir.
Oğlum evet.
Açık mı oyunun sesi?
Evet.
Şimdi dikkatli beni dinle. Tamam.
Yazık. Komik mi hocam bu?
Evet bak.
<laughs> Al. İşine yarar. Mazotuna yeter artık. Arabanın motoru. <laughs> Aa, kafana bak.
Lan bu ne?
<laughs> Abi ya efsane ya. Aa Hüseyin, bir tane kum ısıtmamız lazım. Dur.
İnşallah.
Tamamdır. Ee, yetsin lütfen. Lütfen yetsin. Tamam. Bir tane de canlar kum ısıtacağız. Bir de blast. Aa yok. altı tane kum ısıtacağız.
Hocam şu balinayı öldürmeye kalksam ne olur?
İmkanı yok. Vampir serisinde öldüremedim ben onu.
Ha. Bana imkansız de, sonra da otur izle.
Hüseyin vallahi tek yersin. Bir şey diyeyim mi?
Nerede o balina?
Sen canla sen canlandığın zaman da saldırır o gemimize. Öyle bir salaklık yapma bu arada.
Ama öyle bir şey yok.
Oğlum gemiye saldırır diyorum.
Ya bana saldırmayacak oğlum. Ben öldürdükten sonra bana saldırmıyor.
Emin misin? Denedin mi hiç?
Evet. Niye öyle bir şey yapsın?
Umarım öyle olur. Umarım öyle olur.
Kaybettim ki.
İyi güzel, kaybet. Evet, patateslerimiz de canlar oluyor. Şimdi bunun için blast furnace lazım. Bunun için beş demir.
Oğlum bu ne lan? Lan bu ne?
Ne oldu?
Adın arkasına geldin mi sen?
Hayır.
Gel çabuk.
Ne var orada?
Gel gel, ben seni tekneyle alacağım şimdi.
Gel bakalım.
Misafirimiz var.
Ama despawn olabilir bu arada sen buraya geldin diye.
Gel.
Götür bakalım. Hızlı götür ama. Hadi bakalım Fora. O ne?
Spam ne oldu az önce gözümün önünde?
Dur bakayım. Nesin oğlum sen? Ne olduğunu da bilmiyorum. Aha öldü. O ne? Aa anahtar. Dur.
Ne hocam bu?
Ee, aa bunu açmak için yapraktan anahtara ihtiyacımız var.
Aç, o, kırma o zaman.
Tamam. Bu burada kalsın. Bu da diğer hazinemiz. Gel ben götürüyorum hadi.
Balina senle hesaplaşacağız oğlum, bekle.
Daha oğlum avlara çıkacağız. Balina derisi satacağız. Canlar, bu seri için bir tane oyunu baştan sona oynamaya razıyım. Nereden baksanız kırk saatlik bir oyun. Assassin's Creed Black Flag'i oynayacağım. Orada ne varsa buraya uygulayacağız. Gerçekçilik dibini vuracağım. Demir. Aa bir tane demir eksik. Şaka mısın sen?
Nasıl?
Ha bir tane demir eksik. Aa tamam burada varmış. Aa.
Ben ba balinaya gittim hocam.
Yaz başlayacağım balinana ya.
Ölürsem.
Kabrime gelme istemem istemem.
Evet.
Anlıyorum.
Ondan. Aa gitti ya.
Blast Furnace. Ee, bir tane taş ısıtmam eksik.
Düt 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 düt.
Gel Yusuf Emir. Hazırız, gidiyoruz.
Nasıl?
Çık gemiye. Geminin motor...
Gidiyorum.
Hayır hayır sen kullanmayacaksın gemiyi. Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Durabiliyor musun gemide?
Duruyorum. Dur bakayım.
Düşüyor musun?
Bir sürü de. Yo.
E tamam süper.
Yelkenler buraya.
Yürü tam gaz. Şimdi Yusuf Emir sana...
Kamu spotu, bu videoya like atmayı unutmayın. Evet.
Evet. Şimdi bak, korsan gemileri çok güçlü. Bu gerçek. Onlara dalamayız. Ee, bizim dişimize göre diyorum ki ben önce ana karaya bir gidelim. Büyük bir ana kara bulalım kendimize. Orada bir çekilelim. Köyler yağmalayalım. Oradan biraz şey para kazalım. Zırhımızı kendimizin güçlendirelim. Ne dersin?
Tabii ki de evet derim hocam. Diyeceğim ya.
Bakalım burada nerede?
Ben buradan bir blok kırsam ne olur bu gemiye?
Ee, o da kırılıyor ama baga da sokarsın oyunu.
Bence denenebilir.
Buna bir de yelken falan yapmamız gerekiyor bizim bir ara. Şu an yelkenlerimiz yok. Bir yel- Oo!
Ne yaptın oğlum?
Anlık bir gemi acayip döndü. Şu an açık denizlere gidiyoruz ama burada çöl de var. Bir haritamıza bakalım. Burada yağmalanacak herhangi bir kasaba masaba var mı? Burada yok. Şurada varmış.
Yalnız kaptan beni deniz tuttu ya.
Tamam rahat ol. Birazdan ineceğiz. Birazdan ineceğiz koçum. <laughs> Bakalım burası mı? Burada bir durabiliriz.
Aa, duramayız.
Hayır! Ay nerede Kraken?
Bilmiyorum oğlum, şaka mı?
Hayır! İlk bölümden Kraken'ın imkanı yok, savaşamayız biz. Nerede bu?
İleride, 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 ileride.
Aa gördüm. Gördüm, gölgesini gördüm.
Kaç, kaç, kaç. Bu sülalemizi kaç.
Dur. Dur. Lan dur, onu karıştırma. Sülalemi niye? Aa dur.
Kaç.
Dönmem lazım.
Ne oluyor?
Dönemiyorum.
Lan ne yaptın?
Gemi takıldı. Dur. Align. Tamam dur. Gemiyi düzeltiyor şu an. Lan yürüsene gemiyi. Heh. Gemiyi bir bozdum. Anlık.
Ben süreceğim.
Aa çıkamıyorum. Ugh. Evet biraz gemi bozulmuş olabilir bu arada.
Biraz.
<laughs> Azıcık. Assemble.
Sür hocam.
Ş- Şimdi gidebiliriz.
Lan adam ters sürüyor.
<laughs> Direksiyon yamamış. <laughs> Dur nereye gidecektim?
Sıfır değişen sıfır hasar.
Ee, <laughs> birinci sahibinden dur. Nerede gemi?
Lan suyun altına giriyoruz.
Bir şey yok, bir şey yok, devam.
Değişeni yok ya gerçekten aracın.
Şurada bir duralım. Bak burada bir duralım.
<laughs> Çıtır hasarlı.
<laughs> Önce Hüseyin Emir, gemiyi bir tamir edeceğiz, dur.
Tahmin etmene gerek yok. Gemi yamuldu oğlum. Yenisini yapmak lazım.
Yok.
Şu gemiye bak.
Yok yok, sandıklarda sıkıntı yok. Şunu kırıp baştan koyacağım. Kırılınca gelmiyormuş yenisi. Onu öğrendiğim iyi oldu.
Evet.
Neyse üretiriz, çok zor bir şey değil.
Burada kınıyorum öncelikle. Ne kadar dandik bir gemi yapmışsın. Bir daha gemi yapmamanı şiddetle tavsiye ederim.
Vallahi modu modun sahibini kına, beni değil. Tamam. Şimdi Hüseyin gel bakalım. Evet. Bu arada benim tavsiyem. Ana bu ne? Gel gel ya, hazine olabilir burada.
Kırayım mı?
Dene. Kıralım. Kır bakalım, bir şey çıktı mı? Sen ne kırdın öyle?
Odun çıktı. Odun var.
Aha. Şunu da kır.
Oğlum ne oluyor? Anahtarı var, şaka mı?
Ki ciddi misin? Burayı da işaretliyorum o zaman. Ee, çelik kilit diye koydum ismini.
Kırsam ben bunu.
Yok kırma kırma kırma. Yukarı çık. Aa Yusemir. Biz hazine haritasını şey yapmadık, almadık. Gel.
Hazine haritası mı alacaktık?
Bende hazine haritası var. Onu alalım gel. Gel gel. Ben gemiyi çalıştırıyorum.
yirmi girse miydim önce?
Ben T P ol direkt ya. Aa, diğer moddan daha iyi. Biraz yavaş gideceğiz bu arada geçen seferkine göre.
Gidelim hocam.
Bayağı aksiyonlu gidiyor yalnız, bak nasıl. Ya da şöyle yapalım. Bunu burada istop edelim. Gemimizi her zaman sürüklemeyelim. Minik gemilere binelim. Ne dersin?
Tım tım.
Gemiyi fetihte kullanalım. Böyle fetihlerde, yeni adalara dalışlarda.
Gemisi çalışmayınca erkekler.
Yok da çalışıyordu oğlum. Motoru kırınca gelmiyormuş. Ben bilseydim yapar mıydım öbür bölümü?
Oğlum yanıyor, gemiye bak.
Oo bu efekti güzelmiş yalnız ha. Gel.
Gemi alev aldı yani, gerçekten çok kaliteli bir gemimiz var.
Minik botlar. Gel bakalım. Canlar hazinemize gidelim hemen. Neredeymiş bu?
Harbiden fakiriz bak. Fakir oynayalım diyorum. Gerçekten fakiriz şu an.
Şuradan. Oğlum başlangıçta fakir olacaksın zaten. Fakir korsansın, sonra zenginleşeceksin. Sen hiç direkt zengin olan korsan mı gördün?
Baba parası varsa Baba parası değil, para babası kardeşim.
Onu karıştırma şimdi. Yürü.
Haydi böyle devam. Bu videoya like atarsanız çok beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.
Evet bakalım. Yaklaştık hazineye. Ama burada ada var gösteriyor. Ada yok.
Peki hazineden nasıl şeyler bekliyorsunuz tam olarak?
Elmas. Kesinlikle elmas.
Elmas diyorum ki iki elmas çıkacak. Bey altı tane altın çıkacak ve on tane demir çıkacak diyorum.
Buldum adayı. Şurada.
iki, altı, on. İyi izle.
Tamamdır, hadi bakalım. Aynen canlar, ada bu. Ada burası. Adayı tabi yaratıklar basmış. Bakalım. Aa bu değil.
Gece gece. Lan!
<laughs> Bu değilmiş.
Lan dursana!
Arkandan boğulmuş geliyor. Nasıl durmamı bekliyor?
Ya böyle bir bahane olamaz. Rezillik bu, bu yaptı bahane. Beni burada bıraktın.
Işınlanırsın birazdan ben adayı bulunca.
Vay be, yalnızız be. Bugün de yalnızız.
Ben yanlış mı gidiyorum? Yok. Kuzey burası. Tamam. Heh. Şuradan düz gideceğim.
Yalnızlık bir sanatsa sanatımı en iyi icra edenlerdenim.
Evet. Anlıyorum.
<laughs> Ne oldu ezik?
Adam ışınlandı direkt ya.
Geldim.
Ve yaklaştık bu arada. Hazine su altında.
Nasıl?
Adada olamaz bu. Şu adada mı? Aa burada. Bakayım.
Atlantis'i bulduk.
Tam şurada Yusuf Emir. Şunları kır Vein Miner'la.
Hocam delik buldum ama Mariana Çukuru gibi.
Orada olamaz ya. Bakayım. Burada olma ihtimali var. Tam altıma doğru iniyorum.
Evet abim giderken ben de aracı kaçırdım.
Karaktersiz.
Lan ne vuruyor bana?
Ee, şey boğulmuş var. Ya buraya hangi salak şey hazine sakladı ya?
Minecraft'ta niye salak dedin ki?
Oğlum buraya hazine mi saklanır? Gözünü seveyim.
Ay, Nautilus Shell.
Güzel. Ben bulamam bu arada burada hazineyi.
Bekle.
Orada değil Hüseyin, orada değil.
Buldum. Nasıl değil mi burada?
Ee, şurada bak gel. Burayı kırman lazım taşla Vein Miner'ı. Burada buradan nefes alma yeri var. Gelsene oğlum buraya.
Bekle.
Hazine yok. Ben de kırıyorum.
Kazmam yok.
Ee, canlar hazine yok burada.
Dolandırıldık.
Ben iptal. Gemiye geri dönelim. Hatta bir dahaki bölüm gemide başlarız direkt. Biz bu bölümü burada bitirelim canlar. İlk bölüm tatlı başladı. Gemimizi yaptık. Hazineler bulmaya çalıştık.
Tatlış.
Bir bakıma rotamızı da belirledik diyebiliriz. O ne lan? Buysa anırırım burada bak at gibi.
Önerir misin peki?
Değilmiş.
Çok üzüldüm ya şu an harbiden.
Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümlerde aksiyonlara, macera dalmaya başlıyoruz. Çünkü ilk bölüm biraz hazırlık aşamasıydı. O zaman bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.